Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizleri Binance borsasının düzenleyeceği Alpine token ön satış hakkında bilgilendirmek istiyorum. Ön satışın Launchpad anlamına geldiğini daha önceki videolarımızda söylemiştik. Binance borsasının düzenlemiş olduğu ön satışlara katılabilmemiz için tek şart elimizde B N B bulunması arkadaşlar. Bugün öğle saatlerinde Binance Alpine token'in ön satışını yapacağını duyurduktan sonra B N B fiyatı bir anda dört yüz dolardan dört yüz otuz dolar seviyelerine çıktı. Ee, ön satışların olması tabii ki B N B fiyatına olumlu yansıyor. Bir ara arkadaşlar hatırlayın, bir ay içinde e, neredeyse Binance altı yedi etkinlik yapmıştı. Bu altı yedi etkinlik B N B fiyatını bir ay içinde yüz elli iki yüz dolar yukarı çıkarmıştı. Son zamanlarda etkinlik düzenlemiyor Binance. E, kasıtlı gibi resmen. E, ne zaman Binance etkinlik yapmaya başlıyor, piyasa yukarı, yukarı yönlü hareket e, yapıyor arkadaşlar. Ama etkinlik olmadığında da piyasa aşağı doğru hareket ediyor. Tabii ki bu piyasanın e, aşağı yönlü hareketinde borsaların da etkisi var arkadaşlar. Bunu e, biliyorsunuzdur az çok piyasanın içindeyseniz. Daha önce kanalımızda ön satışlara nasıl katılmanız gerektiği ile alakalı videolar vardı. Ama ben e, bütün ön satışlarla alakalı video hazırlamaya özen gösteriyorum arkadaşlar. Çünkü B N B kırk elli dolar seviyelerindeyken e, ben e, sizlere anlatmaya başlamıştım buradaki ön satışları. E, nereye giderse gitsin arkadaşlar B N B fiyatı anlatmaya da devam edeceğim. Çünkü elinde B N B olan birçok arkadaşımız mevcut. Şimdi bunları söyledikten sonra yeni gelen arkadaşlarımız için sadece şunu söylemek istiyorum. Benim ismimle size yazanlar olursa kesinlikle inanmayın. Ben kimseye yazmam. Sizin paranızı çalmak isteyen kötü niyetli insanlardır. Telegram kullanan arkadaşlarımız şunu bilmiyor. Bir kişi adına milyonlarca hesap açılabilir. Buna dikkat edelim lütfen arkadaşlar. Bunları söyledikten sonra hemen arkadaşlar etkinliği anlatmaya başlayalım. Çok geç olmadan videosunu hazırlamak istedim çünkü gece üçte başlıyor arkadaşlar. Şu an saat on biri dokuz geçiyor. Ee, ayın on beşi, ayın on altısı gece üçte başlıyor. Yani yaklaşık dört saat sonra etkinlik başlamış olacak. Ee, kaçırmanızı istemiyorum. Ee, bunu belirtelim. Hemen duyuruyu açalım. Arkadaşlar duyuruyu açtıktan sonra burada e, sizlere şu bilgiyi de vereyim ekstradan. Binance üzerinde ön satışı yapılan e, tokenler, yani Launchpad yapılan tokenler e, Binance harici hiçbir yerde satılmaz. Bakın bazen gidip farklı yerlerde görüyorsunuz bu tokenleri. Hocam çok ucuza satılıyor diyorsunuz. Arkadaşlar onlar fake. Binance'da satılır, Binance'da listelenir. E, hatta size göstereyim. Tokenin adı Alpine token arkadaşlar. CoinMarketCap'e baktığınız zaman Alpine F bir e, Team Fund token görmüş olduğunuz gibi e, burada e, her şeyi gözüküyor I C O döneminde arkadaşlar ve bunun Binance üzerinde düzenleneceğini de belirtmişler. Evet, bunu göstermiş olalım. Şimdi e, buraya baktığımız zaman e, tokenle alakalı ne gibi bilgiler var? Toplam kırk milyon arzı var.
Arkadaşlar Binance'e ayrılan buradaki miktar dört milyon. Binance'a dört milyonluk bir kısım ayrılmış ve Launchpad'lerde şöyle bir mantık var arkadaşlar. Ön satış olduğu için size ne kadar çıkarsa o oranda e, sizden B N B kesecekler. Yani bir Alpine token bir dolardan satılacak. Ve katılım için tek şart hesabınızda B N B bulunması. Şimdi bunları söyledikten sonra arkadaşlar e, ne olacak? Hemen etkinliği şuradan anlatmaya başlayalım. Bakın e, subscription timeline diye. Yani katılım çizelgesi var burada. Bunu aşama aşama inceleyelim. E, preparation period. Bu arkadaşlar katılımın e, ilk başı. Burası çok önemli bizim için. E, bakın ayın on altısı e, yani dört saat sonra gece üçte burada ne yazıyor arkadaşlar? sıfır sıfır e, U T C yazıyor. Bunun üzerine üç saat ekleyin. Türkiye saatiyle gece üçte. E, ayın on altısı gece üçten ayın yirmi biri gece üçe kadar. Sizin arkadaşlar her saat hesabınızdaki B N B'nin ekran görüntüsü alınıyor. Bakın her saat rastgele saatlerde. O yüzden e, ayın on altısı gece üçten e, ayın yirmi biri gece üçe kadar e, hesabınızdaki B N B'ye dokunmayın. Burası önemli bir nokta. Rastgele ekran görüntüsü alınıyor dediğim gibi. Peki hocam e, ekran görüntüsü alınma işlemi yapılırken B N B cüzdanımda mı durmalı yalnızca? Hayır arkadaşlar. Ben B N B'nin nerelerde durması gerektiğini size göstereyim. Bakın katılım sayfasında şurada here diye bir buton var. Buna tıkladığınız zaman B N B'nin nerede bulunması bizim için arkadaşlar e, bunu geçerli kılıyor. Onu da gösterelim. İngilizce hali bu. İsteyen bakın şöyle bir göz gezdirsin. İngilizce haline alışkın olanlar. E, şöyle bir bakın arkadaşlar birkaç saniye. Değiştiğini Türkçe'ye çevireceğim. Evet. Şimdi Türkçe'ye çevirelim. Arkadaşlar spot. Spot direkt cüzdanınızda bulunabilir. Marjin hesabınızda bulunabilir. Binance Kripto e, kredilen teminat bakiyesi, kredileri teminat bakiyesi, alt hesaplar bakiyesi, Binance tasarruf hesap bakiyesi, e, B N B kasa hesap bakiyesi, Binance fiyat hesap bakiyesi, vadeli işlemler cüzdan bakiyesi, Binance finansman cüzdan bakiyesi ve Launchpool. Ee, arkadaşlar Launchpool'u biliyorsunuz. Madencilik Binance'daki. Launchpool'da da bulunabilir. Peki Launchpool'da derken neyi kastediyorum? Bakın şöyle gelin. Evet. Buradan kaldırmışlar mı? Evet arkadaşlar şuradaki dokuz tane bakın e, nokta var e, kare şeklinde. Buna tıkladığınız zaman şurada Launchpad var. Launchpad e, buraya tıkladığımız zaman siz bakın e, ekran görüntüsü alınacak demiştik ayın on altısından yirmi birine. E, hiçbir şey yapmanıza gerek yok demiştik. B N B'niz varsa boşta durmasın. Elinizdeki B N B'yi arkadaşlar gelip Launchpool'da tutabilirsiniz. Launchpool'un mantığı ne arkadaşlar? Burada bakın A N C token'in şu an madenciliği var. B N B'yi bakın buradaki elinizdeki B N B'yi buraya kilitlediğiniz zaman size e, arkadaşlar her yarım saatte bir veya bir saatte bir de olabilir. Burada e, A N C token veriyorlar. Yani hem bunu kazanmış oluyorsunuz hem de e, ön satışı gerçekleştirilecek olan Alpine token'in arkadaşlar e, ön satış için burada katılıma hak kazanıyorsunuz. Yani hem Launchpool'a katılmışken eğer bir Launchpad ön satış etkinliği başladığında Launchpool'da varsa Launchpool'a kilitleyin. E, burada dursun arkadaşlar B N B'niz. E, ikisine de dediğim gibi burada Launchpool'da durmasında bir engel yok. Bunu söylemiş olalım. Şimdi arkadaşlar tekrar etkinliğimize dönelim. Evet, etkinliğimize döndüğümüz zaman e, en önemli kısma geçiyorum arkadaşlar. Birinci kısım ayın on altısı gece üçten e, ayın yirmi biri gece üçe kadar her saat e, belirli arkadaşlar bir süre yok burada. E, rastgele saatlerde e, e, B N B'lerinizin ekran görüntüsü alınıyor. Gelelim en önemli kısmı arkadaşlar. Burası katılım kısmı. Ne diyor bakın, dikkatli izleyelim e, burayı. Ayın yirmi birine geldiniz. Sabah saat dokuz. Bizim için çok kritik bu saat dilimi. Ben zaten duyuru yaparım Telegram duyuru grubumdan. Sabah saat dokuzdan arkadaşlar ayın yirmi biri. yirmi biri e, öğlen on ikiye kadar. Bakın e, dokuzdan on ikiye kadar gireceksiniz arkadaşlar. E, burada katılım onaylamanız gerekiyor. Yani elinizdeki B N B'leri taahhüt edeceksiniz. Mesela sizde yüz B N B var. Hiç dokunmadınız. Girdiğiniz zaman arkadaşlar Launchpad kısmına, ön satışa katılım kısmına ortalamanız zaten gözükür. Elinizdeki B N B'leri taahhüt etmeniz gerekiyor. Taahhüt etmezseniz katılamazsınız. Bakın bura önemli. Yani burası kitleme demek. Ayın yirmi biri sabah dokuzdan öğlen on ikiye kadar elinizdeki B N B'leri kilitleyeceksiniz. Eğer e, Launchpool'a katıldıysanız, yani daha demin A N C token dedim ya arkadaşlar, oradaki B N B'leri stake'ten çıkarıp ondan sonra kitleyin. E, buna da dikkat edelim. Kitleme işte işlemini lütfen ayın yirmi biri sabah dokuzdan e, öğlen on ikiye kadar yapın. Peki sonra ne olacak? Arkadaşlar saat on ikiye gelin, gelindiğinde e, on ikiden bire kadar, bakın öğlen on ikiden bire kadar da hesaplama yapılıyor. Bu hesaplama ne? Havuzda ne kadar B N B var? Siz ne kadar alacaksınız? Bunu hesaplıyorlar arkadaşlar. Ve daha sonra e, birden sonra da arkadaşlar birde, tam bir değil ama birde yapmıyorlar. Saat birde de sizlere e, tokenlerinizi göndereceklerini söylüyorlar. Arkadaşlar bu token sizlere bu token gönderilirken arkadaşlar ne kadar kazandıysanız hesabınızdan o oranda düş, düşüm yapılıyor. Yani E, bir Alpine token bir dolardı değil mi arkadaşlar? Mesela siz on dolar, on, on tane kazandınız. Size on taneyi veriyorlar ve on dolar kesiyorlar. Bu on doları kitlemiş olduğunuz B N B'den kesiyorlar. B N B'niz hemen cüzdanınıza gelmez. Mesela saat bir buçukta mesela arkadaşlar baktınız hesabınıza token geldi, Alpine token, ama B N B'niz ortada yok. Heyecanlanmayın arkadaşlar. bir buçuk iki saat sonra bile gelebiliyor. E, sizden kesimi yaptıktan sonra B N B'nizi hesabınıza mutlaka gönderirler. Yani birden sonra bir buçuk gibi filan dediğim gibi hesabınıza Alpine token gelir ve daha sonra da B N B hesabınıza düşer. Arkadaşlar listeleme de burada yazmıyor ama aynı gün oluyor. Bakın saat bir, bir buçuktan birden sonra hesabınıza token geldikten sonra listeleme genelde üç gibi oluyor. Yani onun zaten bilgisini görürsünüz satmak için girdiğinizde. Listeleme de yine aynı gün yirmi birinde Binance üzerinde olacak. Hocam kaçtan satalım? Arkadaşlar bunu bilemeyiz. Bakın Binance gerçekten bu işi önceden çok iyi yapıyordu. Ben hatırlıyorum, sizler de biliyorsunuzdur. E, ön satışlar arkadaşlar elli kat, altmış kat, yetmiş kat yaparken sonra on kat, on beş kat, yirmi kat aşağılara doğru inmeye başladı. Tabii ki piyasada arkadaşlar e, bir olumsuz hava var. Bundan da kaynaklanıyor olabilir ama yani Binance e, sonuçta bunu yapıyorsa birazcık farklılık olmalı. Yani sağda solda farklı borsalar da yapıyor. Onlar da on kat yapıyor zaten arkadaşlar. Yani ben Binance'da katılıyorsam birazcık daha bana kazandırmalı diye düşünüyorum. İnşallah burada daha fazla artış sağlar. Bu şekilde arkadaşlar etkinliği anlatmış olduk. Bir özetleyelim. Ayın on altısı yani bu gece üçte, üçte başlayıp yirmi biri gece üçe kadar hesabınızdaki B N B'nin rastgele her saat görüntüsü alınacak. Ayın yirmi biri sabah dokuzdan yirmi biri öğlen on ikiye kadar e, B N B'lerinizi kitlemeniz gerekiyor. Kitleme işlemini yaptıktan sonra ayın yirmi biri öğlen on ikiden bire kadar e, hesaplama işlemi yapılıyor. Birden sonra da arkadaşlar ayın yirmi biri hesabınızda e, artık e, ne kadar arkadaşlar alım hakkı varsa size token gönderiliyor ve B N B'nizden aldığınız kadar düşülüyor. Bu şekilde mantık var. Şimdi şu da çok soruluyor. Hocam ben ne kadar kazanacağım? Arkadaşlar bakın şu an e, kimsenin ne kadar kazandığını bilemeyiz. Ama e, bunu şöyle e, siz hesaplarsınız. Mesela e, bunu hesaplayabilmeniz için bir kere kitleme kaçta oluyordu arkadaşlar? dokuz on iki. Kitleme bittikten sonra ancak hesaplayabilirsiniz. Kitleme bittikten sonra ne kadar B N B kilitlendiğini görürsünüz zaten. Bakın ne kadar B N B dağıtılıyordu? Pardon, Alpine token dört milyon. Saat e, ayın yirmi biri dokuz ile on iki arasında kitleme bittikten sonra on ikiden sonra hemen bakın mesela örnek veriyorum, baktınız kaç tane B N B kilitlendi? dokuz milyon. Genelde arkadaşlar son zamanlarda birazcık arttı bu. Önceden e, altı yedi milyondu. sekiz milyona çıktı, sonra dokuz milyon oldu. E, hatta on milyonu zorluyor. Ben dokuz milyona geri hesaplayayım.
Mesela dört milyon dağıtılacak. Ne kadar kilitlendiğine baktınız. Küsuratını da yazın. Ben küsurat yazmadan arkadaşlar size bir basit bir hesap yapıyorum. dört milyon e, dağıtılacak. dokuz milyon da kilitlendi. B N B kilitlendi. Böldünüz sıfır nokta kırk dört. Bu nedir arkadaşlar? Bu sizin B N B başına alacağınız token. Mesela sizde eğer yüz tane varsa, yüz birazcık fazla olur da arkadaşlar, yirmi tane B N B var mesela. Bunu getirip elinizdeki B N B ile çarpacaksınız. Ne yaptı arkadaşlar? sekiz nokta seksen sekiz. Bu şu demek, siz sekiz nokta seksen sekiz tane Alpine token alacaksınız. Yani sizden sekiz nokta seksen sekiz dolarlık B N B kesecekler. Mantığı bu arkadaşlar. Veya gidip on milyonda kilitlenebilir. Eğer dört milyon token dağıtılıyor demiştik arkadaşlar. Kitlemeye baktınız on milyon. Ne kadar alıyorsunuz B N B başı? sıfır nokta dört. Elinizde eğer yüz tane varsa mesela yüzde çarpın kırk tane arkadaşlar. Yani kırk dolarınızı sizden alacaklar. Artık kaç x yapar bilmiyoruz. on, on x yaparsa dört yüz dolar alırsınız. yirmi x yaparsa sekiz yüz. otuz x yaparsa bin iki yüz. Bu tamamen arkadaşlar o an e, tokenin arkasındaki güçle de alakalı aslında. E, ön satışla alakalı arkadaşlar bilmeniz gereken bütün noktaları anlattım. E, katılabilmeniz için e, elinizde e, B N B bulunmalı gerekti, e, B N B bulunması gerekiyor. Minimum sıfır nokta bir B N B diye hatırlıyorum. Ama o kadar asla katılmayın arkadaşlar. Çok e, düşük alırsınız. Yani e, şimdi bazen arkadaşlarım elli dolarla katılıyor. Hiçbir şey vermedi diyor. Arkadaşlar elli dolara ne versin size? Yani kitlenen on milyon B N B var, öyle düşünün. E, e, B N B olması gerekiyor dedik. Ayın on altısı gece üçten yirmi biri gece üçe kadar B N B'lerinize dokunmayın dedim. E, yirmi biri e, sabah dokuzdan yirmi biri öğlen on ikiye kadar B N B'leri kitleyin dedik. E, daha sonra e, on iki ile bir arasında hesaplama oluyor dedik arkadaşlar. Birden sonra da e, tokenler hesabınıza gönderiliyor. B N B biraz geç geliyor dedik. Ve aynı gün e, gün içinde arkadaşlar saat başlarında e, listeleme oluyor. Genelde birden sonra e, geliyor tokeniniz bir buçuk gibi. ikide olabilir listeleme, üçte olabilir, dörtte olabilir. Bunu anlamak çok basit arkadaşlar. O gün girip ödülünüz geldiğinde pazara girerseniz trade kısmına, e, burada arkadaşlar klasik kısmına zaten pazarda yazar. E, tokenin ismini yazın Alpine diye. Kaçta listeleneceği yazar. Anlatacaklarım bunlar. Ee, arkadaşlar ayın yirmi birinde zaten sabah gerekli bilgilendirmeleri ben sizlere kesin yaparım. Ee, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin, bol kazançlar.